One Piece özet serimize son sürat devam ediyoruz. Hatırlarsanız geçen videoda Hasır Şapka tayfasının beş ana üyesi de tayfaya dahil olmuştu. Şimdi tayfamızın asıl maceralarına geçebiliriz. Dostlar, videoya geçmeden önce bir abone olursanız çok mutlu olurum. Emin olun bana verebileceğiniz en büyük destek bu. En azından bir bin aboneye ulaşsak cidden hiç fena olmaz. Neyse, hadi videoya geçelim. Buggy'yi görüyoruz. Luffy onu fırlattıktan sonra bir adaya düşmüş. Kendine bir kayık yapsa da şans yaver gitmemiş anlaşılan. Buggy bir adada kuş avlarken anne kuş onu başka bir adaya fırlatıyor ve aşina olduğumuz birini görüyoruz. Gaimon. Gaimon'la Buggy önce kavga etseler de daha sonra çok iyi arkadaş oluyorlar. Gaimon Buggy'ye yardım ediyor ve onu adadan uğurlarken Buggy'nin saldırıya uğraması üzerine bir güzellik abidesi Buggy'ye yardım ediyor. Kim olduğunu bilmiyoruz. Kadın Buggy'ye Luffy aradığını söylüyor. Buggy de hedefinin Monkey D. Luffy olduğunu söyleyince ikilimiz birlikte çalışmaya başlıyor. Buggy korsanlarını görüyoruz. Kaptanların arkasından yas tutan tayfa içerisinde liderlik yarışı olduğunu görüyoruz. Kabaji ve Moji kaptanlık için dövüşürken Moji'nin hayvanı Richie'nin kazandığını görüyoruz. Yerliler tayfaya saldırıyor. Buggy ve gizemli hanımefendi adaya geliyorlar. Buggy, Moji ve Kabaji ile hasret giderdikten sonra yerlilerin esir aldığı tayfa üyelerini kurtarıyor ve tayfasının başına tekrardan geçiyor. Tayfamızı görüyoruz. Nami gazeteci bir kuştan aldığı gazeteyi okurken bir kağıt düşüyor. Tayfamız Luffy'nin başına konulan otuz milyon belilik ödülü görünce çılgına dönüyor ve denizci karargahını görüyoruz. Buggy'nin on beş, Don Krieg'in on yedi ve Arlong'un yirmi milyon ödülü olduğunu ve onları da yenen Luffy'nin şu anda East Blue'nun en tehlikeli korsanı olduğunu ve tam otuz milyon belilik ödülüyle bütün East Blue'ya namını duyurduğunu öğreniyoruz. Tabi denizciler için de şu anda en önemli hedef. Usopp Luffy'nin posterinde küçük bir şekilde göründüğü için Sanji'ye hava atıyor. Kaya'nın yardımcısı Meri'nin Luffy'nin aranıyor posterini Kaya'ya gösterdiğini görüyoruz. Ancak Kaya direkt olarak Usopp'u görerek seviniyor. Kobe'nin, Morgan'ın ve Zef'in de tepkilerini görüyoruz. Zef Luffy'nin posterini restoranın ortasına asmış. Hastayım şu adama ya. Nami bizimkilere Grand Line'e gidebilmek için önce LogueTown isimli bir adadan geçmeleri gerektiğini söylüyor. Bu ada Korsanlar Kralı Gold Roger'ın doğduğu ve idam edildiği yer. Bizimkiler adaya geliyor. Luffy direkt olarak Roger'ın idam edildiği yere gitmek için fırlıyor. Nami de bizimkilere borç para veriyor. Herkes bir şeyler alacak. Ancak parası olan tek kişi Nami. Tabi borçlarını faiziyle geri alacağını da belirtiyor. Bir kızın başının iki haydutla dertte olduğunu görüyoruz. Zoro müdahale edecekken kadın kılıcını çekip kendisi hallediyor. Zoro gözlüğünü düşüren kıza gözlüğünü geri verirken kızın yüzünde Kuina'yı görüyor. Animede bu sahnede gözlüğü kırıyor ancak mangada öyle bir kısım yok. Nami kıyafet denerken Sanji de yine bildiğimiz gibi. Usopp da silah almak için gelmiş. Zoro da kendine kılıç almak için bir kılıç dükkanına geliyor. Adam Zoro'nun kılıcını görünce adeta çılgına dönüyor ve Zoro'yu kazıklamaya çalışıyor. Adam Zoro'nun kılıcını iki yüz üç yüz bin beli biçerken bu kız gelip bu kılıcın Wado Ichimonji olduğunu, en güçlü yirmi bir kılıçtan biri olduğunu ve on milyondan fazla değeri olduğunu söyleyince adam sinirleniyor. Zoro'nun yüz bin belisi var. Adam orada duran elli bin belilik kılıçlardan iki tane alabileceğini söyleyince Zoro bir kılıcı eline alıyor. Kız kılıcı alıyor ve onun Sandai Kitetsu olduğunu, bundan önce yapılan yani Nidai Kitetsu'nun tıpkı Wado Ichimonji gibi en iyi yirmi bir kılıçtan biri olduğunu ve ondan da önce yapılan Shodai Kitetsu'nun da en ama en iyi on iki kılıçtan biri olduğunu söylüyor. Bu kılıcın değerinin en az bir milyon olmasına rağmen sadece elli bine satılmasının nedeni ise lanetli olmasıymış. Bu zamana kadar bu kılıcı kullanan herkes ölmüş. Zoro kendi şansının bu lanetten güçlü olduğunu görmek için kılıcı havaya atıyor ve kolunu uzatıyor. Kılıç kolunu kesmeyince Zoro kılıcı almaya karar veriyor. Adam apar topar içeri koşuyor ve Zoro'ya dükkanındaki en iyi kılıcı getiriyor. Yubashiri. Adam Zoro'dan iki kılıç içinde para almayacağını, gerçek bir kılıç ustasıyla karşılaşmayalı uzun zaman olduğunu söylüyor. Bu arada kız Zoro'dan inanılmaz etkileniyor.
Kısaca bahsetmek gerekirse kızın amacı da böyle güzel kılıçları kötülerden almakmış. Ve yine onu görüyoruz. Mihawk bir adaya gelmiş. Bir korsan tayfası ondan oldukça korkuyor. Mihawk patronlarının yanına gidiyor ve tabii ki de o kişi Akagami Shanks'ın ta kendisi. Shanks Mihawk'a yine mi düello için geldin diye soruyor. Mihawk ise ona kolu kopmuş bir adamla düello yapmayacağını söylüyor. Anlaşılan bu ikili önceden tanışıyorlar. Mihawk Shanks'a Luffy'nin posterini gösteriyor. Shanks önceden Mihawk'a Luffy'den bahsetmiş. Shanks demek yola çıktın Luffy tarzında bir şey söylüyor. Shanks Luffy sadece hayalleri olan küçük bir çocuk olduğu için mi bunu söyledi yoksa başka bir şey mi planlıyor bilemeyiz. Sonrasında ise Mihawk'la içip kutlama yapıyorlar. Romustown kasabasında da Luffy'nin büyük ödülü için kutlama yapıldığını görüyoruz. Sonrasında ise Loguetown'daki denizci karargahına gidiyoruz ve bir adam görüyoruz. Dumanlar içinde bir adam. Benim bütün One Piece evreninde yaklaşık bin iki yüz bölümlük koca seride en ama en sevdiğim karakter Kaptan Smoker. Bu arada bir denizci ona Tashigi'nin kılıcını almaya gittiğini söylüyor. Zoro'nun yanındaki kız yani. Şimdi dostlar şöyle bir şey var. Şu anda anlatacağım kısım mangada tam olarak bulunmuyor. Zaten mangada da olay sırası daha farklıyken animede buraları farklı şekilde düzenlemişler ve birkaç farklı kısım eklemişler. Aradaki bu kısımlar anime kanon. Yani asıl kaynak olan mangada olmasa bile resmi olarak doğru kabul edilen bölümler. Birçok kişi bu kısımları mangada bulunmadığı için kanon olarak saymıyor. Ancak anime kanon olarak geçiyor dediğim gibi. Açıkçası ben tarafsızım, pek umurumda da değil ama yine de söylemiş olayım. Kanon olarak alıp almamak sizin kararınız. Smoker birkaç korsanın suç işlediğini duyunca yola koyuluyor. Bir çocuk Smoker'a çarpıyor ve bacağına dondurmasını bulaştırıyor. Bu zamana kadar işlenen denizcilere bakacak olursak şu anda o çocuğun yok edilmesi gerektiğini düşünmüş olabilirsiniz. Ancak Smoker çocuğa üzgünüm, pantolonum dondurmanı yedi galiba diyerek çocuğa yeni bir dondurma alması için para veriyor. Bakın biz bu hikayeyi korsanların gözünden izlediğimiz için denizciler kötü tarafta kalıyor. Tabi gördüğümüz denizciler de yine kötü insanlardı. En azından birçoğu. Ancak Smoker bizlere denizcilerin aslında masumları korumak için var olan bir kuruluş olduğunu hatırlatmış olsun. O cidden iyi bir adam. Burada korsanlar var. Smoker gelip onları tutukluyor ve Monkey D. Luffy bunlar olamaz diyor. Anlaşılan Smoker da East Blue'nun azılı korsanı Mugiwara no Luffy'nin peşinde. Nami bir dükkanda Smoker'ın bu kasabanın en güçlü denizcisi olduğunu, değişik bir şeytan meyvesine sahip olduğunu ve aşırı güçlü olduğunu duyuyor. Derken Luffy Smoker'ın yanına geliyor. Ona idam alanını sorunca Smoker biraz şaşırıyor. Luffy oradan gidiyor ve Gold Roger isimli bir bara giriyor. Burada bar sahibi Luffy ile konuşurken Luffy'nin korsanlar kralı olacağım demesi üzerine Luffy de Roger'ı görüyor. Usopp bir gözlük beğeniyor. Ancak küçük bir kız gelip gözlüğü ondan önce satın alıyor. Onu babasına hediye ediyor. Babası da eski bir denizci olan East Blue'nun en iyi nişancısı Daddy Masterson. Masterson Usopp'a gözlük için duello teklif ediyor. Usopp korkup kaçmaya çalışsa da daha sonra ismini söylüyor ve Masterson'ın zamanında Yasopp'a kaybettiğini ancak bir kızı olduğu için onu bağışladığını, kendisinin oğlunun yanında olamadığını ve ona kızıyla vakit geçirmesi söylediğini görüyoruz. Masterson Usopp'un Yasopp'un oğlu olduğunu öğrenince Usopp'a bir hedefi vurmasını, vurursa gözlüğü alabileceğini ancak vuramazsa onu öldüreceğini söyleyince Usopp direkt olarak hedefi tam ortasından vurarak gözlüğü kazanıyor. Smoker Gold Roger bara gidiyor. Smoker Roger'ın idamını izleyenler arasındaymış. Roger'ın ölürken gülümsemesi onu cidden şaşırtmış. Ancak hayran da kalmadan edememiş. Bu adamı daha önce gördüğünüze eminim. Bu adam Roger'ın hazinesini soruyor ve Roger da onu arayıp bulun diyor. Dediğim gibi bu kısımlar mangada yok ancak anime kanon. Mangaya göre kimse Roger'a hazinesini sormadı. Yani One Piece'i başlatan adam bu değil. Ama işte anime kanon yani bilemiyorum artık. Neyse. Bir denizci Smoker'a Luffy'nin posterini getirince Smoker az önce gördüğü korsanın Monkey D. Luffy olduğunu öğreniyor ve şaşırmadan edemiyor.
Luffy sonunda idam alanına geliyor. Oraya çıkınca bu gizemli kadını yine görüyoruz. Kadını gören herkes ona aşık olurken kadın Luffy'yi aradığını, ona vuran ilk erkek olduğunu söyleyerek karnını gösteriyor. Açıkçası ben bu sahneyi ilk gördüğümde bu kadını Luffy'nin annesi sanmıştım. Ancak elindeki sopasını ve Buggy'nin ortaya çıktıktan sonra Alvida Sama demesi üzerine bu kadının Alvida olduğunu anlamış oldum. Alvida pürüzsüzlük meyvesi yemiş ve böyle bir şeye dönüşmüş. <laughs> Meyvenin gücüne bak sen. Cabaji Luffy'yi boyunduruğa geçiriyor. Nami normal olmayan bir hava değişimini gözlemlerken Smoker da Luffy'nin bulunduğu yere doğru yola çıkıyor. Kara bulutlar geliyor. Buggy Luffy'yi idam etmek için başına geliyor. Zoro ve Sanji Luffy'yi kurtarmak için giderken Nami ve Usopp da gemiye dönüyorlar. Hava iyice karardı. Fırtınanın eşiğindeyiz gibi. Sanji ve Zoro gelse de zamanında yetişemeyecekler gibi. Buggy kılıcını sallarken Luffy yüzünde tıpkı Gold Roger'ınki gibi bir gülümsemeyle Zoro, Nami, Usopp, Sanji, üzgünüm ancak ölüyorum diyor. Kılıç tam Luffy'nin boynundayken bir yıldırım düşüyor ve yağmur yağmaya başlıyor. Luffy de kurtulmuş oluyor. Bizimkiler korsanları pataklayıp kaçmaya başlıyor. Buggy de gizli tekniği Buggy Mobile'e dönüşerek Alvida ile birlikte bizimkilerin peşine takılıyor ancak Smoker ikiliyi yakalıyor. Evet, kolları dumana dönüşmüş. Cidden ilginç bir şeytan meyvesi gücü. Moji bizimkilerin gemisini yakmak için gelmiş ancak yağmurdan dolayı yapamamış. Nami ve Usopp'la birlikte denizciler de oraya geliyor. Smoker da dumanla çalışan motoruyla Luffy'nin peşinde. Tashigi'yi görüyoruz. Zoro'nun gerçek kimliğini öğrenince hayal kırıklığına uğramış olan Tashigi Zoro ile savaşıyor ve kaybediyor. Zoro onu öldürmeyince Tashigi neden canımı bağışladın, kadın olduğum için mi beni küçümsedin falan diyor. Zoro tıpkı Kuina'ya benzeyen, kılıç kullanan ve onun gibi düşünen Tashigi'ye artık dayanamıyor ve bağırmaya başlıyor. Onu taklit etme diye. Smoker bizimkilerin önünü kesiyor ve bir adam görüyoruz. Gizemli bir adam. Bu adam demek korsana olur diyor. Nami ve Usopp yelken açarken Luffy de Smoker'la savaşıyor. Ancak Smoker'ın vücudu duman olduğu için ona asla ama asla vuramıyor. Eli içinden geçiyor. E duman ne de olsa. Anlaşılan Smoker yenilmez bir düşman. Smoker tam Luffy'yi öldürecekken gizemli adam gelip Smoker'ı durduruyor ve inanılmaz bir fırtına çıkıyor. Herkesi savuran dev fırtına sonucunda Luffy'ler kurtulup gemiye ulaşıyorlar. Denizcilerden biri gizemli adama neden ona yardım ettin Dragon diye soruyor. Tayfamız artık tam olarak Grand Line'a doğru yola çıkarken herkes bir bir hayallerini söylüyor. Tayfamız Grand Line'a doğru giderken Nami yanlışlıkla Calm Belt'e girdiklerini fark ediyor ve geçen videoda bahsettiğim deniz krallarını görüyoruz. Bunlar Calm Belt'i oluşturan canlılar. Şu eleman hapşurunca bizimkiler kurtuluyor ve Nami anlatmaya başlıyor. Grand Line'a girmenin tek bir yolu var. Reverse Mountain olarak bilinen bir yerden geçmek. Bu da dört bir denizden girilebilen yer çekimine zıt bir akışa sahip. Nereden girerseniz girin önce dağın tepesine çıkıp daha sonrasında ise Grand Line'a düşüyorsunuz. Resmen insan ile hazırlanmış bir oyun gibi. Tayfamız Reverse Mountain'a geliyor. Yalnız oraya direkt girmek çok zor. Grand Line'a gitmek isteyen birçok gemi kenarlara çarpıp parçalanıyormuş. Ancak onların balona dönüşen bir Luffy'si yok tabi. Luffy zor da olsa gemiyi Reverse Mountain'a sokmayı başarıyor. Ve tayfamız sonunda Grand Line'a gerçekten ama gerçekten varıyorlar. Fakat burada bir balina var. Biraz aşırı devasa bir balina. Bakın bizim gemi şu ha. Tayfa dehşete kapılmışken Luffy bir top ateşleyerek hızlarını kesmeyi başarıyor. Ancak balina Luffy'nin koltuğunu yani Going Merry'nin başını kırınca Luffy balinanın gözüne yumruk atıyor. Balina da gemiyi ve bizimkileri yutuyor. Balina suya dalarken balinanın üstünde kalmış olan Luffy de bir kapak fark ediyor ve içine giriyor. Balinanın içindeyiz ve bir ev var. Luffy de balinanın içinde bir tünelde. Evin içinden çok tehditkar bir adam çıkıyor ve bence One Piece'in en komik sekanslarını izliyoruz. Adam tehditkar bir şekilde evden çıksa da şezlonguna oturuyor. Bizimkiler adamın bu haline sinirleniyorlar. Usopp'un ne bakıyorsun lan, savaşmak istiyorsan savaşırız demesi üzerine adam savaşmasanız daha iyi olur, yoksa biri ölebilir diyor. Sanji'nin öyle mi, kimmiş o demesi üzerine adam ben diye cevap veriyor. Sanji sinirden delirince Zoro müdahale ediyor. Adama ismini ve kim olduğunu söyler misiniz diye sorunca adam birine soru sorarken ismini söylememek büyük kabalık diyor. Zoro da haklısın kusura bakma diyerek ismini söylerken adam aynı anda kendi ismiyle birlikte yaşını, hastalıklarını, kan grubunu falan söyleyince Zoro da sinirden deliye dönüyor. Crocus bizimkilere bir balinanın midesinde olduklarını söyleyince Nami çok korkuyor ve bizimkiler de artık kes şunu yapmayı diyorlar. Neyse. Crocus bizimkilere çıkışı gösterirken balina Laboon'un kafasını Red Line'a vurduğunu görüyoruz. Bu iki kişi de Laboon'un içindeler. Crocus hemen mide asidini atlayarak bir yere gidiyor. Luffy de sallanan balinanın içinde bu ikiliye çarpıyor. Ve üçü birden düşerken Crocus da Laboon'a sakinleştirici iğne yapıyor. Crocus bu arada doktor. İkili Laboon'a saldırırken Crocus mermilerin önüne atlayarak Laboon'u kurtarıyor. Miss Wednesday ve mister Nine Laboon'u kesip kasabalarında yemek ihtiyacını gidermek için götürmek istiyorlarmış. Luffy ikisine sinir olduğu için birer tane geçiriyor. Ve Crocus Laboon'un hikayesini anlatıyor. Laboon buraya zamanında gelmiş olan iyi niyetli bir korsan tayfasının küçük balinasıymış. Tayfa Grand Line'a girerken çok tehlikeli olduğu için Laboon'u girişte Crocus'a emanet ederek gitmiş ve elli yıldır geri dönmemişler. Laboon da Red Line'ı yıkarak onların yanına gidebileceğini düşündüğü için sürekli kafasını Red Line'a vuruyormuş. Luffy Laboon'un konuşmaları anladığını, Crocus'a ona neden gerçeği söylemediğini sorduğunda ise Crocus Laboon'a söylediğini ancak onu dinlemediğini söylüyor. Crocus Laboon'un sonunda kafasını vura vura öleceğini söyleyince Luffy geminin direğini söküyor ve Laboon'un yaralarına saplıyor. Sonrasında ise Laboon'la savaşmaya başlıyor. İkili savaşırken Luffy dur, şimdilik berabere kaldık diyor. Luffy Laboon'a kendisini beklemesini, One Piece'i bulduktan sonra geri geleceğini ve savaşlarına o zaman devam edeceklerini söylüyor. İyi kalpli kaptanımız Luffy, Laboon'a yeni ve gerçekçi bir bekleyiş veriyor. Üstüne de bayrağını Laboon'un burnuna çiziyor. Bu simgenin savaşlarının devamının işareti olduğunu ve kafasını duvara vurmamasını yoksa simgenin silineceğini söylüyor. mister Wednesday ve mister Nine kaçmışlar. Ancak log pozlarını gemide düşürmüşler. Ne olduğunu birazdan açıklayacağım. İki tane değişik hayvan gelip bizim ikiliyi cezalandırmak için bomba atıyor. Sanji yemek yaparken Usopp da gemiyi tamir ediyor. Nami de rotayı çiziyor ancak pusula çalışmıyor. Grand Line'e girildiği an adaların içerdiği yoğun manyetik mineraller pusulaları devre dışı bırakıyormuş ve gemiler yollarını sadece log pose yani seyir belirleyici olarak bilinen bu özel pusulalarla bulabiliyorlarmış. Bu pusulaların olayı şöyle. Bir adadayken pusula belli bir süre sonra adadan adaya değişecek şekilde kendi kendine diğer adaya kilitleniyor. Grand Line'da böyle yolculuk ediliyor. Log pose'lar sadece ama sadece ileriye gidecek şekilde kilitlenebiliyor bu arada. Bu adaların sonunda da bir ada var. Bu adaya log pose'la gidilmiyor. Bu ada Raftel. Bu adanın varlığı Gold Roger tarafından doğrulanmış ve Crocus'un dediğine göre de One Piece'in orada olma ihtimali varmış. Evet, ihtimal diyor kendisi.
Luffy bütün yemekleri yediği için Sanji Luffy'ye vuruyor ve Luffy'nin gemide bulduğu, yani mister Nine'ın düşürdüğü log pose kırılıyor. Nami ikiliyi denize atıyor. Sanji Luffy ile birlikte bizim ikiliyi de çıkarmış bu arada. Bu ikili bizimkilere onları da yaşadıkları ada olan Viski Tepesi'ne götürmelerini istiyor. Log pose'ları kırılan tayfamız Crocus'tan yeni bir log pose alarak yola çıkıyor. Crocus bizimkilerin arkasından aradığımız çocuk belki de budur. Ne dersin Roger diyor. Tayfamız yolculuk ederken bir kar yağıyor, bir yağmur, bir sis çıkıyor falan. Grand Line'ın çetinliklerini deneyimliyorlar yani. Zoro, Miss Wednesday ve mister Nine'a bu şekilde kod adı kullanan bir örgütü duyduğunu söyleyince ikili bayağı bir tedirgin oluyor. Gemi Viski Tepesi'ne gelince ikilimiz atlayarak kaçıyor ve burası da Viski Tepesi. Bizimkiler adaya varınca halk çok mutlu oluyor. Buranın halkının korsanları seven ve gelen misafirleri kutlama yapan bir halk olduğunu öğreniyoruz. Usopp da övgüleri kucaklıyor. Bu da buranın belediye başkanı Igappoi. Gece oluyor, kutlamalar, yemekler, içkiler derken Miss Wednesday'in bir mektup yazdığını ve patronlarına gönderdiğini görüyoruz. Luffy patlayacak bu arada. Gece yarısı herkes uyurken Miss Wednesday ve mister Nine'ın Luffy'ler hakkında konuştuğunu görüyoruz. İçerideki rahip çıkıyor. Miss Monday. Luffy'nin tam otuz milyon değerinde olduğunu, onu hükümete teslim ederek ödülü alabileceklerini konuşurken bir kişi geliyor. Tabii ki o kişi de Roronoa Zoro'nun ta kendisi. Zoro onların Baroque Works örgütünden olduğunu bildiğini, bu örgütün ödül avcılarıyla çalıştığını, zamanında kendisine teklif yaptıklarını ancak kendisinin teklifi reddettiğini söylüyor. Elemanlar ifşa olunca Zoro'yu öldürmeleri gerektiğini söylüyorlar ve bütün kasabayla tek başına savaşmaya başlıyor Zoro. Yeni kılıçlarını test sürüşüne çıkardı da diyebiliriz tabi. Savaş, dövüş, aksiyon, onu kesti, bunu biçti derken mister Nine Zoro'ya saldırıyor. Zoro onu rezil ederken mister Karo'ya binmiş olan Miss Wednesday gelip parfüm dansını yapıyor. Tabi daha sonrasında aşağı düşüyor. mister Nine Zoro'ya yine saldırırken Miss Wednesday'in Luffy'yi rehin aldığını görüyoruz. Zoro son olarak Igappo'yu de kesiyor. Luffy yavaş yavaş uyanırken bir patlama görüyoruz. Bunlar mister Five ve Miss Valentine. Bu ikili aslında Miss Wednesday'in Alabasta Prensesi Nefertari Vivi ve Igappo'nun de onun yardımcısı olan Igaram olduğunu söyleyerek onlara saldırıyorlar. mister Five'ın meyve gücü istediği bir yerini patlayıcı yapabilmek. Miss Valentine'ın meyvesinin gücü de kendi kilosunu dilediği gibi ayarlayabilmek. Vivi Miss Valentine ile savaşırken mister Nine da Vivi'yi korumak için mister Five'a karşı geliyor. mister Five tarafından büyük bir patlamaya maruz kalan Igaram, Zoro'ya Prenses Vivi'yi koruması için yalvarıyor. Onu canlı bir şekilde Alabasta'ya götürürlerse büyük bir ödüle mükafatlandıracaklarını söyleyince parayı duyan Nami orada beliriyor. Zoro kabul etmek istemese de Nami Zoro'nun kendisine borcu olduğunu söylüyor. Nami Zoro'ya kılıç alması için yüz bin borç vermişti ve üç katı faizle geri alacağını söylemişti. Zoro parayı harcamadan getirirse de söz sözdür ne de olsa. Vivi kaçarken Rahibe abla da onu korumayı seçiyor. Ancak mister Five onu hiç zorlanmadan yere seriyor. Derken Zoro geliyor. mister Five'ın patlayıcı sümüğünü keserek Vivi'yi koruyor ve ona gitmesini söylüyor. Igaram Nami'ye örgüt liderinin mister Zero kod adlı kişi olup asıl planının da bir merkez ulus kurmak istediğini ve bunun için de Alabasta'ya saldırdığını söylüyor. Bu arada Luffy de uyanıyor ve Zoro'ya saldırıyor. Saldırmasının nedeni de onlara yemek veren kişileri kesmiş olması. mister Five ve Miss Valentine araya girmeye çalışıyor ancak ikisi de ne Luffy ile ne Zoro ile aşık atacak seviyede. Luffy yediklerini sindirip tam gücüne ulaşıyor. Kavga dövüş derken ikili yine mister Five ve mister Valentine'ı uçurup kavgalarına devam ederken Nami gelip ikisini de yere seriyor. Bu arada bu sahnelere aldanmayın sakın. Bunlar karikatüristik sahneler. Yani yoksa Nami'nin vurduğu ne Luffy'ye ne de Zoro'ya işler. Zaten Luffy lastik olduğu için normal yumruklar ona işlemiyor gibi bir şey. Hatta Nami'nin Luffy'ye nasıl hasar atabildiği sorusu serinin yaratıcısı olan Eiichiro'ya sorulduğunda Nami onun ruhuna veriyor gibi troll bir cevap veriyor. Neyse, Luffy sonunda durumu anlıyor ve ekip Vivi ile konuşmaya başlıyor. Vivi bizimkilere örgütün lideri mister Zero'nun aslında bir Shichibukai olan Crocodile olduğunu ancak bu ismi onlara söyleyemeyeceğini yoksa öldüreceklerini söylüyor. Derken zaten <laughs> söylemiş oluyor. Örgütün habercileri de bunları duyuyor tabi. Nami Vivi'yi azarladıktan sonra gitmek istiyor. Ancak resimlerin çoktan çizildiğini ve artık Baroque Works'un peşlerinde olduğunu öğreniyor. Igaram iyileşmiş ve Vivi gibi giyinmiş. Elindeki kuklalarla yanıltmacı olarak yola çıkacağını, Vivi'ye de bizimkilerle gitmesini söylüyor. Vivi de Alabasta'nın log pozunu Igaram'a veriyor. Igaram yola çıkıyor ancak birkaç el görüyoruz. Igaram'ın gemisi aniden havaya uçuyor. Hayatta kalması artık cidden mümkün değil gibi. Vivi'nin ne kadar üzüldüğünü de görebiliyoruz. Luffy hemen uyuyan Usopp ve Sanji'yi alarak gemiye getiriyor. Bu arada evet, o geldi. Gemiyi patlatan kişiyi görüyoruz. Tayfa sabah yola çıkınca gemiyi patlatan kişi yani Miss All Sunday'in de gemide olduğunu görüyoruz. Miss All Sunday olarak bilinen kişi Crocodile'ın kimliğini bilme yetkisi olan tek kişi. Hatta kendisinin vekili yani sözcüsü. Bizimkiler ona silah çekince ilginç şeytan meyvesiyle silahları uzaklaştırdığını, daha sonra da Luffy'nin şapkasını alarak kendine taktığına tanıklık ediyoruz. Sanji bu sefer etkilenmekte haksız değilsin kardeşim. Miss All Sunday saldırmamalarını çünkü şu anda bir emir altında olmadığını söylüyor. Daha sonra ise Miss All Sunday bizimkilere Alabasta'ya gitmek için en güvenli rotanın log pozunu veriyor. Çünkü şu anda gittikleri istikamet Little Garden'dan geçiyormuş ve oradan canlı çıkmaları mümkün değilmiş. Luffy onun yardımını istemediği için log pose'u kırıyor. Nami de tabi sinirleniyor. Miss All Sunday siz bilirsiniz, hayatta kalırsanız tekrardan görüşelim diyerek oradan çekip gidiyor. Koby'yi görüyoruz. Denizci karargahında temizlik yaparken Kaptan Morgan'ın oğlu Helmeppo da onunla birlikte. İkili biraz atışsalar da iyi arkadaş olmuşa benziyorlar. İkisi de korkak olsa da Koby Luffy'nin ona verdiği cesaret sayesinde daha güçlü. Kaptan Morgan'ın hapishaneye götürüleceği gün ve bir adam beliriyor. Koramiral Garp. Ortalama bir denizci gibi duruyor. Morgan'la konuşurken Morgan birden balta eliyle Garp'ı kesiyor ve oğlu Helmeppo'yu da rehin alarak oradan kaçıyor. Denizciler topla kayığı vurmak isteyince Koby arkadaşımı vurmayın, ben gidip onu kurtaracağım diyor. Bu arada Koramiral Garp da uyuyakalmış. Yaralandığının farkında bile değil. Manyak mıdır nedir? Koby cidden gidip Helmeppo'yu kurtarıyor. Bunlara şahitlik eden Garp, Koby ve Helmeppo'yu kendi özel eğitimine alıyor ve ikilinin acı dolu eğitim günleri başlamış oluyor. Tayfamız gemide tatlı tatlı takılmakta. Vivi de huzurlu görünüyor. Sonunda Miss All Sunday'in uyardığı ada olan Little Garden'a yani küçük bahçeye geliyoruz. Kyuka Island isimli bir adayı görüyoruz. Burada iki Baroque Works üyesi var. mister Tree ve mister Golden Week. mister Tree'yi saçından tanıyabilirsiniz. İkili bu tatil adasında otururken Miss Golden Week patrondan bir emir geldiğini ve Little Garden'a gitmeleri gerektiğini söylüyor. Adaya gelen tayfamız neredeyse gemileri kadar olan bir kaplanla ve çeşitli dev hayvanlarla karşılaşıyorlar. Nami korkup Log Pose'un adapte olmasını beklemek isterken Luffy adayı keşfe çıkmak istiyor. Vivi de ona eşlik etmek için gidiyor. Zoro da adada dolaşmaya giderken Sanji yemeğin bittiğini ve Zoro'ya yemek toplamasını söyleyince ikili büyük yemeği getiren kazanır yarışmasına giriyorlar. Korkak üyelerimiz Nami ve Usopp da gemide kalınca Nami Little Garden'la ilgili bir kitap hatırladığını söyleyerek aramaya başlıyor. Luffy dinozor çağından kalmış bir canlıyı görüyor. Sonrasında ise Sanji'nin gerçek bir dinozor olan T-Rex'i, Zoro'nun ise bir Triceratops'u avladığını görüyoruz. Luffy'ler de bir Sauropod'la karşılaşıyorlar. Anlaşılan eski çağlardan kalmış bir adadayız. Derken gemimizin yanına da bir dev geliyor. Kelimenin tam anlamıyla bir dev. Bu Elbaf'ın yenilmez savaşçısı olan Brogy. Bir dinozoru kesiyor. Nami ve Usopp'a da misafir olduklarını, ona yemekte eşlik etmelerini gaba baba diye gülerek söylüyor. Luffy dinozorun ağzına düşerken bir başka dev gelip onu kurtarıyor. Bu da yine Elbaf'ın yenilmez savaşçısı olan Dory. Dory de keza Brogy gibi Luffy'leri yemeğe gia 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 diye gülerek davet ediyor. Bu iki karakter One Piece'in ikonikleşmiş olan saçma sapan anlamsız gülüşlerinin başladığı karakterler. Brogy yemek yerken Logboat'un adaptasyonunun Little Garden'da bir yıldan fazla sürdüğünü söylüyor. Dory de Luffy'lere Brogy ile yüz yıldır savaştıklarını ve biri kazanana kadar bu savaşın devam edeceğini söylüyor. İkili yanardağ her patladığında savaşıyorlarmış. Ancak yüz yıldır berabere kalıyorlarmış. Bu arada iki dev de misafirlerine Savaşçılar Adası, devlerin yuvası Elbaf'tan bahsediyor. Dory ve Brogy'nin yeni savaşı başlıyor. Usopp da bu iki korkusuz savaşçıya hayran kalıyor. Biliyoruz ki Usopp'un hayali denizlerin cesur savaşçısı olmak ve bu devleri de kendine idol olarak alıyor. Devlerin savaşı yetmiş üç bin dört yüz altmış altıncı kez beraberlikle sonuçlanıyor. Derken tanıdık simalar görüyoruz. Miss Valentine ve mister Five. Onlar da bu adadalar. mister Three'nin bir kulübe yaptığını görüyoruz. Ve kendinden düşük seviyede bulunan mister Five ve Miss Valentine'e patrondan gelen emirleri anlattığını görüyoruz. Bu ekibin amacı Dory ve Brogy'nin kafasında olan iki yüz milyonluk ödülü alırken patronun kimliğini bilen hasır şapka korsanlarını da indirmek. Dory Luffy'nin verdiği sakeleri içerken bir patlama oluyor. İçtiği sake içinde patlıyor. Dory bunun Luffy'lerin tuzağı olduğunu düşünerek Luffy'ye saldırıyor. Ancak Luffy onu bir şekilde yeniyor. Tahmin edebileceğimiz gibi bu mister Five'ın patlama gücüyle yapılmış bir suikast girişimi. Hedeflerinin çizimleri de ellerinde tabi. Dory uyanıp Luffy'yi devasa fosilin altına sıkıştırıyor. Çünkü yanardağ patladı ve savaş vakti geldi. Ancak Luffy Dory'nin yaralı bir şekilde savaşa gitmesini istemiyordu. Bu arada Dory Luffy'den de özür diliyor. Onun yapmadığını anlamış. Dory yarı ölü bir şekilde savaşa gidiyor. Zoro'nun Triceratops'u avladığını görüyoruz. Ormanda Nami'yi görüp yanına gidiyor. Tabii bu bir aldatmaca. Çünkü Nami şu anda bir dinozordan kaçmakla meşgul. Derken Nami de Luffy'ye rastlıyor. Usopp kaçarken Nami'yi dinozorun yediğini düşünüyor ve Luffy'ye rastlıyor. Merak etmeyin, bu gerçek Luffy. Vivi Baroque Works'ten şüphelendiğini söyleyince durumları anlıyoruz. Dory yaralı haline rağmen savaşı sürdürürken mister Three yine müdahale ederek Dory'nin ayağını kaydırıyor ve Brogy onu sonunda baltasıyla kesiyor. Luffy öfke nöbeti geçirirken Vivi, Luffy'nin başına konulan büyük ödülü hak edecek kadar kötü biri olmadığını, az önce tanıştığı bir dev için bile bu kadar endişelenmesinin normal olmadığını düşünüyor. Brogy buruk bir galibiyet sevinci yaşarken mister Three geliyor ve Brogy'yi esir alıyor. Bu arada mister Five ve Miss Valentine da Karo'yu yakalayıp Vivi'lerin yerini öğrenmişler. Gelip bizimkilere saldırıyorlar. Usopp'u ve Mahsur Luffy'yi hakladıktan sonra Vivi'yi de alıp gidiyorlar. mister Three Vivi'nin ayaklarını da kapladıktan sonra bir yapı yapıyor. Ve evet, mister Three'nin meyvesi Doru Doru Nomi. Yani kullanıcıya mum üretme gücü bahşeden Paramecia bir meyve. Burada size meyvelerden bahsetmek istiyorum. Seride henüz bulunduğumuz kısımda tam olarak açıklanmamış olsa da kafanıza yer etmesini istiyorum. Şeytan meyveleri üç sınıfa ayrılıyor. Paramecia, Logia ve Zoan. Paramecia meyvelerine örnek olarak Luffy'nin, Buggy'nin ve mister Three'nin meyvelerini verebiliriz. Net bir tanımı olmasa da çoğunlukla kullanıcıya organik olmayan özellikler verir diyebiliriz sanırım. Bu özellikler kurabiyeden tutun misinaya, bal mumundan tutun vücudu patlayıcı yapmaya olanak sağlayacak kadar geniş bir meyve sınıfı.
Logia meyveleri içinde Smoker'ın meyvesine örnek verebiliriz. Logia'ların özelliği kısaca vücudu cisimsizleştirmeye yarıyor denebilir. Bunlara da duman, ateş, kar, buz, gaz gibi örnekler verilebilir. Zoanlar ise daha basit. İsminden de anlaşılacağı üzere kullanıcılara belli canlıların özelliklerini bahşediyor. Seride henüz görmedik. mister Three mum meyvesiyle dev bir mum heykel yapıyor. Zoro, Nami ve Vivi'yi de oraya yapıştırmış. Amacı ise yavaş yavaş düşen mum dumanlarıyla onları mumdan heykellere dönüştürmek. mister Three'nin kendisiyle dalga geçmesi üzerine Brogy, Dory'deki tuhaflığı hissettiğini ancak eğer ona acırsa ona saygısızlık yapmış olacağını, dolayısıyla savaşmak isteyen biriyle bütün gücüyle savaşmanın savaş adabına en uygun şey olduğunu söyleyerek bağlı olduğu mumları kırıyor. Ancak mister Three onu daha fazla mumla sabitliyor. Zoro içinde bulunduğu durumdan bacaklarını keserek kurtulmaya amaçlıyor. Tam bir manyak bu adam. Zoro tam bacaklarını keserken Luffy, Usopp ve Karoo geliyor. Bu arada Zoro madem heykel olacağız bari güzel bir poz vereyim diyerek bu pozu alıyor. mister Three ve Luffy'nin savaşı başlıyor. Luffy'nin ayakları kilitleniyor ancak Luffy bunu mum heykeli yıkmak için kullanıyor. Demek isterdim ancak sadece olayları daha da kötüleştiriyor. Tekrardan yıkmaya çalıştığında ise mister Three ona engel oluyor. Luffy ve mister Three'nin savaşı devam ederken Usopp ve Karoo da mister Five ve Miss Valentine ile savaşmaya başlıyor. Derken mister Golden Week'in meyve gücünü görüyoruz. Vivi yardım istediğinde Luffy size yardım etmek istemiyorum diyor. Çünkü altında siyah boya var. İhanet boyası. Miss Golden Week'in özelliği kısaca farklı renklerle insanları farklı şeyler yaptırmasıymış. Bu arada bu da Paramecia meyvelere bir örnek. Sarı sürüyor, Luffy gülüyor. Kırmızı sürüyor, sadece oraya vuruyor falan. En sonunda yeşil renk ile Luffy'yi çay arkadaşı yapan mister Golden Week Luffy'yi saf dışı bırakmışken kaçmakta olan Usopp geri gelip Luffy'yi ateşli mermisiyle vuruyor ve kıyafetlerini yakarak dolaylı olarak Luffy'yi kurtarmış oluyor. Sanji de gemide boş boş beklerken tayfanın başının dertte olabileceğini düşünüp harekete geçiyor. Bu da mister Three'nin mum zırhı. Bizimkiler tamamen dondu. Ancak Usopp bu yağan şeyin mum olduğunu fark edince zekası devreye giriyor. Luffy yapıyı yıkmaya çalışırken bir yandan da mister Three ile uğraşırken Usopp da darbe üstüne darbe yerken Karoo'ya ağzı yağla kaplı bir ip veriyor. Miss Valentine ise kendini üç yüz kilo yaparak Usopp'un üstünde oturuyor. Karoo iple bütün yapıyı kapladıktan sonra Luffy mister Three'nin saçındaki ateşle ipi ateşe veriyor ve mum eriyor. Miss Valentine on tonluk giyotin saldırısıyla Usopp'un işini bitirmek üzereyken bizim kızlar gelip Miss Valentine'ı haklıyorlar. mister Five ise Usopp'un acılı mermilerinden birine hedef olurken son saldırısını yapmak için harekete geçiyor. Ancak ateşlerin içinden gerçek bir şeytan çıkıyor. Zoro. Onigiri tekniğiyle mister Five'ı kesiyor. mister Three Luffy'den kaçarken kendi bal mumu kopyalarını yapmış. Luffy ile dalga geçerken Luffy tek bir saldırı yaparak mister Three'yi haklıyor. Tamamen içgüdüsüyle doğru olanı bulmuş. Sanji mister Three'nin evinde çay keyfi yaparken yine tayfa aklına geliyor. Ancak bir telefon sesi duyuyor. Daha doğrusu Dendenmushi. Bu evrendeki yegane iletişim aracı. Arayan ise mister Zero. Sanji Dendenmushi'yi açıp karşısındakinin mister Zero olduğunu öğrenince rol yapmaya başlıyor. Bizimkiler de seviniyorlar. İşte kazandık oley falan. Sanji mister Three yani Crocodile ile konuşurken bayağı bir bilgi öğreniyor. Örgüt üyelerinin belli emirler aldığı, şu anki görevlerin Hasır Şapka tayfasını avlayıp daha sonra ise Alabasta'ya gitmek olması falan. Derken Crocodile habercileri oraya yolladığını söylüyor. Haberciler gelince Sanji onlarla savaşıp yeniyor. Crocodile ise hasır şapkalardan biri hayatta kalmış, onu öldürdüm, sorun yok falan diyor. mister Zero yani Crocodile artık mister Three sandığı Sanji'ye Alabasta'ya doğru yola çıkması emrini veriyor. E tabi gidebilmesi için de bir Eternal Log Pose'a ihtiyacı var. Örgüt bunu sağlamış tabi. Crocodile Miss All Sunday'e Alabasta'ya yola çıkmış olan mister Three ve Miss Golden Week'in infazının yapılması emrini veriyor. Bir denizci gemisi görüyoruz ve Tashigi'yi. Favori karakterim Smoker Bir sinyal çözücüden Den Mushi'den Crocodile ve Sanji arasındaki konuşmanın küçük bir kısmını duyduğunu görüyoruz. Emirler, mister Three, Alabasta Prensesi, Nefertari Vivi ve Hasır Şapka Tayfası gibi kilit kelimeler duymuşlar. Smoker daha sonra ise mister Eleven kod adlı adama örgütü sorunca adam bilmiyorum diyor. Emirler kelimesini duyduğunu ve adamın cebinden çıkan emirleri açıklamasını isteyen Smoker mister Eleven'dan ıı, şey o emirler şey cevabı alması üzerine hangi emirler, cebinden emir falan çıkmadı ki diyor. Kral adam ya. Smoker da Alabasta'ya doğru yola çıkıyor. Tayfamız küçük bir kutlama verirken Nami'nin karnında bir böcek yarası olduğunu görüyoruz. Sanji geliyor. Centilmen Sanji ceketini Nami'ye verdikten sonra Crocodile ile konuşmasını anlatıyor ve elde ettiği Alabasta'ya kilitli olan Eternal Log Pose'u gösteriyor. Bizimkiler artık yola çıkıyor. Bir canavar gemiyi yutunca Dory ve Brogy'nin ortak saldırısıyla bizimkilerin kurtarıldığını görüyoruz. Küçük bir Dory ve Brogy flashback'i görüyoruz. Elbaf'tayız. Zamanında Elbaf'ta bizim Dory ve Brogy güçlerinden bahsederken küçük bir kız hanginiz daha güçlüsünüz diye sormuş ve o gün bizimkilerin yüz yıllık mücadelesi tam olarak o zaman başlamış. Bu videoluk da burada bırakalım. Diğer sezonlara geçmedim çünkü geçseydim video çok uzayacaktı. Video uzamasın diye sıkıştırmak ve detaylara girememek veya sezonu yarıda bırakarak bütünlüğü bozmak da istemedim. O yüzden şimdilik bu kadar diyelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.